Çıkın. Naza niye buraya geldik? Araç değiştireceğiz. Niye araç değiştireceğimizi söylemedin? <laughs> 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 Naza ne oluyor? Atın la bunları araca atın! ulan? Ulan gene sattın lan. Gene mi lan ha? Gene mi sattın bizi? şöyle gel. Bırak be, bırakın. Niye yaptın bunu? Asker bunu ödetecek sana. Ha, dur. Bıktım sizden be. Dur. Atın lan bunları araca. Atın. Bırak. Yürü, hadi yürü. Bırakın. Hadi. hadi. Bırak Bırak beni. Bizi, bırakın bırakın beni. beni. Bırakın bırakın bizi. Be. Sen var ya naza sen, iş işbirliği yaptın. Bana ihanet ettin. Ne olur oğlumu ver bana. Oğlumu istiyorum, ne olur oğlumu ver. <laughs> ne yapacaksın? He? He? Öteki tarafa mı götüreceksin? Komutanım. Sıkıntım var. Hayırdır? Nazan'ın yüzünü beğenmedim Celil. Bir tuhaftı. Ağa araç geliyor. Niye böyle geliyor bu? daha tamam, yolda bir işler var ha. Ne yaptı bu be? Vurulmuş bu. Vurulmuş bu Celil. Bunu kötü vurmuşlar ha. Naza kızlar nerede? Aha Sardar. Naza kızlara ne oldu? Gel. Cem Cemal. Onları ben verdim. Nasıl? kızlar nerede ha? Hadi geç, geç! Yürü haydi geç. yürü. Haydi. yürü! Haydi. Haydi. Neredeyiz biz? Ne yapacaklar bize? Satacaklar. Hepimizi satacaklar.